Arkadaşlar merhaba. Xenon far montajı ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Tabi şöyle söyleyeyim, benim motorumu sıfır aldığım için bu tarz xenondur, işte alarmdır, bilmem ne falan takmaya kalktığın zaman diyorlar ki garanti dışı kalıyor. Servis bunu diyor. Götürdüğün zaman garanti dışı bırakırız diyorlar. Garantiye sokmuyorlar bu şeyleri. Xenon farı takmak için bir takım kabloları kesip biçmek gerekiyor. Normalde bir yere götürdüğünüzde bu şekilde işlem yapılıyor. Biz bunu orijinalini bozmadan nasıl söker takarız, nasıl yaparız? Ben bunu aracımda kullanmıştım, denemiştim. Araç da çünkü vizeden geçmiyor. Vizeye gittiğinizde xenon kesinlikle kabul etmiyorlar. Farlarınız mercekli de olsa asla kabul olmuyor. O yüzden ben de kendi orijinal soketini kesmeden, biçmeden bir şekilde vizeye gideceğim zaman hemen normal ampullerini takıp vizeye götürüyorum. Bunda xenona geçmemin sebebi aslında merceksiz farlarda ben xenona karşıyım. Çünkü insanın çok gözünü alıyor karşı taraftan. Motorda göz alması iyi mi kötü mü bilmiyorum. Dikkat çekmek istiyoruz. Bizi fark etsinler istiyoruz ama birazcık fazla mı değil mi? O konuda kararsızım. Şöyle söyleyeyim, bu H4 bir ampul. H4 ampul üstü, önü ve kapalı bir sistem. Belki çok fazla ışık vermez. Tek ampul olduğu için bu motorlu uzun ve kısası var. Normalde uzun ve kısa ayrı ampul oluyor. İşte H11, H7 falan oluyor. Motorda geçmemin sebebi şu. Normal üstündeki orijinal ampulü patladı. Ondan sonra gittim bir 10 liraya yine bir tane H4 normal bir ampul aldım. Beni idare edecek. O da patladı. Sonra bir yerden bir tane daha aldım. O da patladı. Ben dedim ampul herhalde dandik. Gittim abi Philips Peton 5000K'lık ikili pakete 65 lira para verdim. Tamam mı? Bunu aldım abi. Taktım. Bir tanesi Foça'da dağ yolunda bir yerde bir patladı. Motorun kendinden ledleri vardı ön tarafında. Onlarla zar zor bir tamirci buldum. Benzinlik buldum daha doğrusu. Benzinin yanında bir parçacı vardı. Oradan ampul aldım, öyle geldim. Öteki de daha yeni patladı. Yani motorda bir titreşim var. CBR 650F bu arada motorum. İnternetteki CB650F'lerin yorumlarında da aynı motor bile aynı şasi zaten. Biri çıplak, biri racing tarzı, bir tanesi naked diyelim.
Bu şekilde ama ikisinde de 4 silindir olmasına rağmen güzel bir titreşim var. 4 silindiri binip de bu motora binen bir adam olmaması gerekiyor normalde ama var, yapacak bir şey yok. Gerçi motordaki titreşim artı yollarda da bazı racing yani takırtılı tukurtulu yollar diyeyim. Kuşadası'na gittim geldim. O parke taşlı yollar olsun, şeyler olsun. Onlarda gidip geldiğin zaman bu ampullerin ısıdan dolayı, titreşimden dolayı ya uzunu gidiyor ya kısası gidiyor ya da bir anda ikisi birden kalıyor, kalıveriyorsun. Gece olursa bile işin zor. Çok ampul patlattım. Verdim yaklaşık 100 lira belki ampul parası verdim 1,5 ay içinde falan. O yüzden gittim 20 liraya bir tane şu ampulden aldım. Tek xenon 8000K'lık. Beyazla mavi arası bir şey. Beyazın tam maviye döndüğü aralarda bir renk veriyor. Bu aracımın eski balastlarından bir tanesi. Bunu bağlamak zorundasın. 35 wattlık bir balast. Bunun inceleri var. Bu biraz kalın ama slim modelleri var. İnce diyorlar. Ama onda da aynı büyüklükte daha ince, yarısı kadar falan ama ayrıca onda da şunun gibi bir parça daha var böyle kumanda büyüklüğünde bir ayrıyetten bir parçası daha var. İki parça. İki parçayı bir yere sabitlemek zorundasın. O da biraz sıkıntı. Bunun nasıl monte ederiz diye motorun başında anlatmak istiyorum aslında ama şu anda orası müsait değil. Burada birazcık anlatayım. Mantıken fikir vereyim. Monte ettikten sonra zaten size resimlerini falan çekerim. Önemli olan püf noktaları var. Onlara çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa yani ölüme bile sebebiyet verebilirler. Ne diyeceksiniz bunlar? Onu anlatayım. Birincisi, şunu çok iyi sabitlemeniz lazım. Bu ağır bir şey ve ampuller de ön tarafta. Ön tarafta bunu monte edebileceğiniz yerde gidon var. Amortisörler, gidon falan var. Bu oradan kurtulursa, tamam mı? O gidonla amortisörün arasında bir yere girerse Allah korusun ne direksiyon döner ne bir şey döner. Öylece gidiverirsiniz bir yerlere. Buna çok dikkat edin. Gerekirse benim daha önceki videolarımda gösterdiğim 3M cırt dual lock bantlarla altını döşeyin. Ondan sonra bunu plastik bir aksama yapıştırın. Ondan sonra dibinden gerekirse buradan cırtla mırtla bir yerlere daha monte edin. Hani cırttan kurtulsa en azından gidona gelmeyecek şekilde sallansın mallansın. Bir görürsünüz onu zaten orada. 2-3 yerden emniyetle bağlayın. Bunun tehlikesi çok büyük. Yani bunu düşürürseniz ya da çok fazla uzun sallanırsa, bir yere girerse, bir yere sıkışırsa sizi yani ölüme kadar götürür. Aman diyorum, buna çok dikkat edin. Bunu sabitleyeceğiniz yer çok önemli.
Diğer bir husus. Şimdi soketi kesmeden etmeden nasıl yapacağız dediniz. Bu benim patlayan ampulüm. Tamam mı? Bu patlayan ampulün şu arka taraflarındaki yerleri kullanacağım. Çünkü bunun arkasına geçen üçlü bir tane soket var. 3 tane kanallı bir soket var. Xenon far 12 voltla çalışıyor, artı eksi. Bunun soketleri bu. Bunu takalım üstüne. Bakalım. Evet. Şunu takıyoruz. Kırmızı kablo kırmızı kabloya doğru takalım. Yanlış olabilir. Her zaman kontrol edelim. Elektrikte elektronikte şaka yoktur. Artı eksi ters olursa motoru elinize alırsınız bütün tesisatıyla. Yangın çıkar. Yanabilir. Her şeyiniz gider. O yüzden renkler, soketler birbirine geçse bile renkleri mutlaka kontrol edin. Her zaman kontrol iyidir. Normal bir xenon, uzun kısa olmayan bir xenonda sadece artı ve eksi kablosu vardır. Çünkü uzun farla kısa far farklıdır. Yeni model araçlarda olsun, şeylerde olsun. Uzun kısa artık H4'ler kalkmaya başladı. Çok fazla kullanılmıyor ya da ucuz yollu arabalarda kullanılıyor artık. Artı eksi olsaydı sadece bunu uçlarını 12 volt verip, yani bunu far soketinin içlerine takıp farı açtığımızda kapadığımızda sadece bu yanacaktı. Bunda bir motorlu sistem var. Bu sistem şu açılıyor. Evet. Şöyle çıkıyor. Şu herhalde şu sistem. Şu böyle aşağı yukarı hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Bunu aşağı yukarı hareket işte şimdi herhalde manyetik bu. Motorlu dişli sistemi yok çünkü şurası mıknatısa benziyor. Açıyoruz. Arkasında büyük ihtimalle bir bobin var. Voltajı verdiğinde bunu şak diye çekecek. Bu uzun olacak. Bıraktığında kısa olacak. O da şuradaki aralıklardan bir yerden ışığın önünü keserek bunu yapıyorlar demek ki. Evet, ışığın önünü kesecek. Bu aşağı geldiğinde buradan daha fazla ışık gelecek. Yukarı çıktığında daha az ışık verecek şekilde. Bizim yapmamız gereken, buraya soketli bir tane kablo vermiş. Biz sadece bunu keseceğiz. Bunu kesip eksi kablosunu yine balastın bağlanacağı eksi kablosu da 1 yapıp şu şekilde o far soketinin içine takacağız. Bir tanesi artı olacak. Artıyı da orada kısadayken enerji olan uca takacağız. Bir tanesini kısadayken eksi olan uca takacağız. Diğer büyük ihtimalle uzun kısada şu üst uzun olması lazım. Üstteki uç. Üstteki Ucada veya diğer uzun uçta ya da uzunu yaktığımızda ölçü aletiyle ölçtüğümüzde voltaj gelen uca da bu motorun kablosunu artısını bağlayacağız oraya. Çünkü ne yapacak? Uzunu açtığımızda oraya voltaj gelecek. Voltaj da bunun motorunu hareket ettirip bunu uzun yakmasını sağlayacak bize. Bu şekilde bir çalışma yapacağız. O yüzden bunu bu perçinlerinden şeylerden söküp, tamam mı? Çünkü bizim ucuna taktığımız bu papuçlar o kadar iyi değil. O boşluk yapıyor, çıkıyor. Ama bunların delikleri daha büyük. Onların içlerinde bilyalı sistem var. Taktığınızda yanlardan bunları kilitliyor ve çıkmasını titreşimden önlüyor. Ben buradaki soket uçlarını bu uçlara lehimleyeceğim. Güzelce makaronlayacağım. Herhangi bir kısa devre, kaçak maçak olmasın, oksitlenme yapmasın diye. Buradaki modifikasyonu da aynı şekilde yapacağım. Bu üç kabloyu düzgün bir kombinasyonda bağlayıp bizim soketimizin arkasına geçecek şekilde takacağız. Ondan sonra da göreceğiz bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı. Şurada önemli bir şey var. Genelde böyle bir modifikasyon yaptığımızda elektrik sistemine bir geri dönüş oluyor. Bu geri dönüş olması bizim uzundayken de kısadayken de uzun sinyal lambasının yanmasını sebebiyet veriyor. Mavi lamba hep orada yanık kalabilir. Onu engellemek için de eğer olursa bir geri dönüş, voltajın geri dönmesini engelleyen bir diyot denilen bir parça var. Belki onu kullanabilirim. Onu kullanırsam size eklerim zaten, yazarım. Söylerim, videoda paylaşırım. Ama onu eklemeye gerek kalmaz diye düşünüyorum inşallah. Normalde LED ampullerde genelde bu çok oluyor. Hep yazıyor internette satın aldığınız şey işte arıza lambası yakmaz, arıza lambası yakmaz. Arıza lambasını yakmaması sebebi o arada diyot parçası, yani tek yönlü voltaj geçiren, akım geçiren aletin konmasıdır. Çok basit bir parçadır o. Ucuzdur. Elektronikçilerde bulursunuz 50 kuruşa, 1 liraya falan. Bu şekilde zaten fazla bir şey yok. Soketleri yapacağım. Yaptıktan sonra da tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, üçünü de hazırladık. Üçü de hazır. Artıya artıya takacağız. Kısadan artısına. Eksi zaten eksi. Şu ince kabloda bunun motorunun bu ince kabloyu da sokette uzunu yaktığımızda hangisine enerji geliyorsa oraya takacağız. Şimdi gidelim bakalım, deneyelim.
Evet arkadaşlar, voltajı tespit ettim. Şu anda soketin bu pozisyonunda beyazla yeşilde, şu anda siyah doğru, kırmızı üst taraftaki kısa pozisyonda şu anda. Kısa pozisyondayken gelen voltaj 12.6 volt. Üst taraftaki sokete taktığımda da bu hiç voltaj yok ama uzun açtığımda uzun voltaj geliyor. Yani mavi kablonun olduğu yerde uzun ucu. Bağlantımızı yapalım. Bağlantıları yaptık arkadaşlar. Şu an hazır. Sokete de taktık uçlarını. Ampulümüz hazır. Şöyle göstereyim. Ampul 10 numara gözüküyor. Benim çok hoşuma gitti. İçinin metal olması, ampulün metal olması. Mavi ampul ya da sarı ampul gibi sırıtmıyor. Bunu sonra monte edeceğiz. En sağlam bir yere. Altta yer müsait. Kornanın vidasına bağlayabilirim. Bunun kendi kelepçesi vardı. Hatırladığım kadarıyla o kelepçeyi de sağlamlaştırıp kornanın vidasını söküp onun arkasına onunla birlikte sağını solunu kontrol edip bir yere çarpmayacak şekilde monte edebiliriz. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Evet. Yandı. Balansım sesi var. Çınlama sesi. Evet. Şu anda şöyle bakıyorum. Uzun yakıyor. Çok az bir şey havaya kalkıyor. Başka da bir şey yok. Yaptığı işlem bu.